Ankara'dan geldim. Babam karne hediyesi olarak getirdi buraya. O şekilde.
Na- nasıl? Eğleniyor musun?
Tabii ki.
Kaymasını biliyor musun?
Yani.
Anlat bize, nasıl kayıyorsun? Pisti beğendin mi?
Evet. Kayakla yani güzel, eğlenceli oluyor. Board'da daha çok keyif alınıyor ama kayakta daha güzel. Yani bilince
Pisti beğendin mi?
evet, çok güzel bir pist yer.
Daha önce gelmiş miydin buraya?
Evet.
O zaman birkaç kez daha gelmiydin buraya.
İmine kesin devrildi.
Çocuklara karne hediyesi olarak geldik. Arkadaş grubuyla geldik. Çok eğleniyoruz gerçekten. Bugün de tam e, gelinecek günmüş. Gayet güzel, eğlenceli geçiyor. Ilgaz'a ilk kez geliyoruz. Ankara'dayız ama hiç gelmemiştik. Çok beğendik yani, gerçekten çok eğlendi çocuklar da. Ve çocuklarını getirsinler. Şu anda çocukları alamıyoruz yani pistten. Gayet güzel, eğlenceli.
Annemle babam karne hediyesi için buraya getirdi. Ee, herkese öneriyorum buraya gelmelerini. İlk defa geliyorum. Çok güzel bir yer. Gelmeden önce buranın o kadar güzel olacağını düşünmüyordum. Ama herkesin gelmesini tavsiye ederim. İlk defa geleceklere çok öneriyorum burayı. Gerçekten güzel bir yermiş.
İskilip'ten geldik kar tatili için, çocuklarımızla birlikte eğlenmek için. Çok güzel hava, biraz soğuk ama çok eğlendik.
Evet. Ama çok eğlenceli, evet.
Çok eğlendik.
Daha önce de bir kez daha gelmiştik. Tekrar kızımızla önerdik onlara da. Onlar da geldi bugün. Bayağı eğlenceli. Çünkü bizim memlekette yapacak çok bir şey yok. O yüzden kar da yağmadı.
Evet, kar da yağmadı zaten.
O yüzden buraya geldik. Ve çok çok memnun kaldık. Çok mutluyuz. Çocuklar kadar mutluyuz.
<laughs> Çok güzel eğlendik değil mi?
Yoğunluğumuz tabii ki çok güzel kar yağıyor burada. Gelen giden misafirlerimiz de artmaya başladı. Ee, sezonun daha ilerleyen dönemlerinde daha da artacağını düşünüyorum. Kar yağışı ve pistlerimizin daha güzel olmasıyla beraber sezona gümbür gümbür devam edeceğiz.
Ne kadar kar kalınlığı?
Kar kalınlığı ortalama şu an elli santim altmış santim arasında var.
Peki karne nasıl? Karne heyecan nasıl?
Karne heyecan zaten şu an sömestr heyecanla yaşıyoruz. Bugün sömestrın ilk hafta sonu. Dolayısıyla da tüm misafirlerimizi buraya bekliyoruz. Tesisimiz bizim en son, son derece teknolojik donanımlarla yapılmış. Kapalı e, kabini teleferiği olan, kafeteryası olan, zirvede kafeteryası olan, A T V safarisi olan, kayak kiralama merkezimizin olduğu komplike bir tesisten bahsediyoruz. Batı Karadeniz'in en uzun pisti diye bahsedebiliriz. Bütün şehir dışından ve şehir içinden tüm halkımıza Ilgaz Yurdumtepe Kayak Merkezi'ne bekliyoruz.
Berat gel. Berat.
Makineyi ver bana. Hepsine veriyoruz biz. Ajans bizimki. Nereden geliyorsunuz?